Herkese merhaba arkadaşlar. Erva ile Geziyoruz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beypazarı'na Halise teyzenin yanına geldik.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim siz, sen nasılsın Halise teyze?
Çok şükür teşekkür ederim kızım. Ben de iyiyim. Gezmeye mi geldiniz?
Evet.
Nereden geliyorsunuz?
Biz Ankara'da yaşıyoruz Halise teyze.
İyi etmişsiniz. Ayağınıza sağlık. İyi bayramlar olsun.
Burada Halise teyzenin baharatlarından almaya veya sarmalarından yemeye gelebilirsiniz. Arkadaşlar.
Buyurun gelin arkadaşlar, kardeşler, kızlarım, oğlanlarım buyurun gelin.
Şu an Beypazarı'ndayız. İlk başta da dediğim gibi. Burada birçok şey alıyoruz. Ee, yöresel ürünler var.
Yöresel ürünler var.
Baklavası, dolması var teyze. Heh.
Beypazarı sucukları çok ünlü.
Ee, Fatma teyze burada.
Merhabalar, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Ben Beypazarı Fatma teyze. Tarhana, erişte, baklava, sarma, bazlama, gözleme bunların yapımcısıyız ve satıcısıyız. Toptan ürün de veriyoruz. Siz gelin de verelim sizlere de.
Güzel.
Sizler satın.
Alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Burada da Pakize teyze var.
Evet, hoş geldin kızım. İsmin ne senin?
Ervanur.
Ervanur. Memnun oldum seni tanıdığıma. Ben de Beypazarı'nda konakçı.
Teşekkür ederim ben de.
Restoranım var. Yöresel yemeğim, kahvaltım. Ee, başka daha höşmerim tatlım, cimciğim var, tarhana çorbam var, yaprak sarmam var, güvecim var.
Sucuk mantısı.
Beypazarı'nın yöresel lezzetlerinde tek adresim ben. Google'dan bakabilirler Beypazarı Paşa Konağı diye.
Evet. Arkadaşlar buraya gelip çeşitli şeyler alabilirsiniz.
İyi bayramlar.
Hadi makarnaları çek şöyle git.
İyi bayramlar. Şöyle şuraları çekeyim.
Teyzemin ürünlerini çekiyorum de.
Doğal reçelleri kargo yaparız.
Burada
Heh, teyzem kargo yapıyor de.
böyle teyzemiz karga yapıyormuş. Böyle bir sürü reçeller var.
Biz de seni takip edelim.
Reçellerini kendi yapıyor teyzem.
Erva ile geziyoruz.
Erva ile geziyoruz. Biz de onu takip. Paşa Konak benimki kabul et.
Tamam.
Ervan ne yapıyor arkamda?
İyi mi Özlem teyze sen ne yapıyorsun? Böyle arkadaşlar bir sürü çeşitli çeşitli şeyler var. Böyle. Buraya gelip doğal ürünler alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğeni atmayı aşağı yorumlara hangi videoları istediğinizi unutmayın. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Erva ile Geziyoruz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomdan da bildiğiniz üzere Beypazarı'ndayız. Bugün tadımda e, kurusu Beypazarı kurusunu tan- deneyeceğiz. Bugün buradan alışveriş yapmaya geldik. Şimdi size içeriği tanıtacağım. Burada böyle pişiyor galiba. Böyle. Evet arkadaşlar şimdi abiyle so- soracağız Beypazarı kurusunun özelliklerini. Beypazarı kurusunun özellikleri ne? Yani kaç çeşit var?
Büyük kesim, küçük kesim var.
Evet.
Ee, tereyağı artı margarin karışık. Orijinal Beypazarı kurusu. Ve tam tereyağlarımız da var. 3 yıldır yapmaya başladığımız. Öyle yani.
Özellikleri bunlarmış arkadaşlar. Şimdi burayı gezeceğiz. Böyle. Yani Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve aşağı yorumlara hangi videoları istediğinizi söylemeyi unutmayın. Görüşürüz.